Cenab-ı Hak dedi ki اَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللّٰهَ أَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Görmedin mi Allah gökten suyu indirdi. فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ. Sonra onu yeryüzünde böyle akarsular, gözeler halinde gezdirdi, dolaştırdı. فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ ثُمَّ يُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ. Sonra ondan ekinler çıkarıyor. Farklı farklı renklerde, rengarenk. Sarısı var, yeşili var, karışık tonlarda olanlar var. Son derece uyumlu, harikulade, göz alıcı, büyüleyici. Muhtelifen elvanu. Ama sonra onlar da öyle kalmıyor. ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا. Sonra o kötüleşiyor. Bakmışsın ki o dönüşmeye başlamış ve sararmış. Sen onu artık sararmış görürsün. فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا. Sonra da o çöp olur, moloz, kupkuru, işe yaramaz. Bastığında üzerine çatır çutur sesler gelir. Ve bu döngüleri Allah Azze ve Celle daha kısa periyotlarla hayatımızın içerisinde sürekli gerçekleştiriyor. Arada belli bir e, zaman farkı olsa da kısa periyotlu olanların başına gelen neyse ondan daha uzun periyotlu olanların da başına gelen aynı şey. Ondan daha uzun periyodu, e gel gel biraz daha uzat, insana kadar geliyoruz. İnsandan da daha uzun periyotta yaşam döngüsüne sahip varlıklar var. İçinde bulunduğumuz bu sirkülasyonda, bu döngüsel planda nasıl gezegenler, güneşler var olup sonra kayboluyorlar, yok yaşlanıp kayboluyorlarsa onlardan çok daha kısa periyotlarla bizler de hayat planında insanlar, insanlardan daha kısa yaşayan varlıklar ama hepimiz doğup gençliği yaşadığımız gibi onu ilk başta yemyeşil, göz alıcı zamanındaki gibi bir zaman sonra hepsi devrini tamamlıyor, yaşlanıyor. Bunu anlamlandıracak ortamda insan dediğimiz varlığa hepsi mesaj iletiyor. Bu gerçeklik biz algılamasaydık hiçbir anlamı yoktu oralarda duran ve kime ne mesaj verdiği anlaşılmayan bir şey olurdu. Allah Azze ve Celle bize görmedin mi dedi, elem tara. Demek ki biz görelim diye var bu. Allah Azze ve Celle biz görelim istedi. Anlayalım, buradan sonuç çıkaralım. Ha, bu bitki nasıl? Güzelim gençlik zamanında dipdiri, yemyeşil idi. Bak şimdi biraz örselendi, biraz pörsüdü. Sonra sarardı, bak şimdi de çerçöp oldu, tekrar toprağa düştü ve toprağa karıştı. Ha, döngüyü Her mevsim geçiştiğinde, sonbahar geldiğinde ilkbahardan itibaren Cenab-ı Hak önümüze koyuyor. Bazıları bir yaprağın ilk halinden son haline kadar yan yana koyup bunu bir halka halinde, tam döngü dediğimiz şey, işte hayat böyle bir şey. Cenab-ı Hak dedi ki اِعْلَمُوا اَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Bilesiniz, yani ilim yapasınız, bu etrafta toplayacağınız verilerle olacak bir şey. اِعْلَمُوا, o veriye demin işaret etti, görmediniz mi diye. O veriye yoğunlaşırsan, ona bakarsan, oradan onun döngüsüne dikkat kesilirsen, senin de bir döngü içerisinde olduğunu, kurumuş yemyeşil yapraktan henüz filiz vermiş, açmıştan yemyeşil, yemyeşilden pörsümüş, sararmış ve efendim çerçöp olmuş olana kadar olan sürecin, sen de kendi sürecinde bir yerde, bir yerinde kalıyorsun demektir. Bu istinbat dediğimiz Türkçesiyle çıkarım. Oradan oradaki akışa bakıp kendi akışının, kendisinin de bir akış süreci içerisinde olduğunu anlama. İşte biz bu anlayabilen yanımızla Allah Azze ve Celle'nin Ademoğulları olarak bizleri yarattığı bu anlayan yanımız ile ileriye doğru kendi sürecimizi kavrayabiliyoruz. Ha, ben de böyle bir sürecin içerisindeyim. Dolayısıyla etraftaki yaşlanan her türlü varlıktan kendi varlığımızın da yaşlanan haline, üstelik bizim de örneklerimiz var. Bizde de dedeyi koyabilirsin, babayı koyabilirsin, çocuğu, torunu koyabilirsin. Böylece aynı yaprağın yaşlanma süreçlerindeki her bir eşiğe karşılık gelecek örneklerini gözle görünür şekilde müşahede etmek mümkün. Bu da dün böyleydi, böyle oldu, bu da böyleydi, böyle oldu. İşleyen formül ne? Herkesin uğramak zorunda kaldığı, mecbur olduğu süreç ne? Bugünkü konumuz olan yaşlanma. Bunu kim hükme bağladı dersek, Cenab-ı Hak dedi ki bunu ben hükme bağladım. Ve bunu siz değiştiremezsiniz. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ, biz kime ömür verirsek, kime ömür üstüne ömür, yaş üstüne yaş böyle ilerletirsek, نُنَكِّسْهُ fil halqi, onu yaratılışında gerisin geri çeviririz, tersine çeviririz. Yani artık kuvvetliyse zayıflığa doğru, çözülmeye doğru ilerletiriz. Gergin, güzel, dipdiri ise artık pörsümüş, kırışmış, Kötü görünümlü, yaşlanma dediğimiz hadise. Allah Azze ve Celle'nin her varlıkta ve özellikle insanda var ettiği ve hükme bağladığı önlenemez bir süreç. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ. Kime ömür veriyorsak onun yaratılışını tersine çeviriyoruz. Peki buradan ne anlamalı, ne çıkarmalı? Cenab-ı Hak dedi ki اَفَلَا تَعْقِلُونَ, ayeti akletmez misiniz diye bitirdi. Bu gelen bir veri akletmeye dönüştürülmeli. Kişi demeli ki kendimi ve bütün eforumu, sermayemi hayatta sadece bu hayata adarsam, yatırımımı tamamıyla bu hayata verirsem bu hayat zaten tükenmekte. O zaman yatırımdan, sahip olduğum sermayeden daha baştan vazgeçmiş olurum. Çünkü tükenen bir sürece yatırım yapıyorum. Ve hiçbirimiz şu hayatın içerisinde bu açıdan baktığımızda tükenen bir sürece yatırım yapmak istemeyiz. Biten bir sürece yatırım yapmak istemeyiz. Yatırımlar hep ileriye dönük ve kalıcı olsun diye vardır. Ama hayatın kendisi yaşlanma dediğimiz süreç ile her bir bireyi zaten kesmişken o zaman bunun ötesinde bir arayış, işte akletme dediğimiz süreç bir eşik gibi önümüze geliyor ve orada sonlu başlangıçlardan sonsuz başlangıca ufkumuzu taşıyoruz. Yaşlanma realitesi ve gerçekliği bizi çok erken evrelerde uyaran, uyarabilen bir güce sahip. Eğer yaşlanma gerçekliğini düşünce planında akletmeye dönüştürmezse bir kimse, o zaman ta ölümün kıyısına geldiğinde ölüm gerçekliği artık son çizgide, son uyarıcılar olarak, yani onda da uyandın, uyandın, uyanmadın, ölüm zaten finish çizgisi gibi bitiriyor. Ama Allah Azze ve Celle rahmetiyle önden işaretler ile gün be gün artan dozu, şiddeti çoğalan bir biçimde uyaranlar koymuş hayatımıza. Sadece bizde işleyen bir süreç değil yaşlanma, bizden önce sırası gelenleri bizden daha belirgin şekilde efendim önümüze çıkaran, söz gelimi ebeveynlerimizi, söz gelimi dedeyi, nineyi, bunlar daha küçüklükten itibaren çocuğun anlamaya başladığı, akletmeye başladığı dönem itibariyle veri olarak onun zihin dünyasına ve oradan da akletmesi için kalbine kadar uzanır. Demek ki ben de böyle olacağım, sonra böyle olacağım, sonra böyle olacağım. Bunu takdir eden bu hayat açısından hükme bağlayan Allah Azze ve Celle bize bu hayatta tatsız, tuzsuz, sürekli elimizden kaçırdığı, azalttığı, eksilttiği, kısıtlı bir şey yaşatmak üzere azap olsun diye hükme bağlamadı.
Allah Azze ve Celle bunu tam tersi rahmet olsun diye kul uyarılsın, önden farkına varsın, sonsuz geleceğini harap etmesin, uyarılsın diye an be an Cenab-ı Hak saçlardaki çoğalan ak her ak telindeki gibi. Hazreti Zekeriya ne dedi? وَاشْتَعَلَ الرَّأْسُ شَيْبًا. Başım alev aldı gitti. O saçının ağarmasını öyle hızlı bir şekilde siyahtan beyaza küllenmeye benzetmiş. وَاشْتَعَلَ الرَّأْسُ شَيْبًا. Ve benim kemiklerim inni وَهَنَ الْعَظْمُ minni. Kemiklerim zayıfladı, artık eski mukavemeti yok. Başım alev aldı gitti, yani bembeyaz oldu diye yaşlılığını tarif ediyor. Bu tabi peyderpey böyle ta çocukluktan itibaren gün be gün her aynaya baktıkça, her önceki sene ondan önceki senenin resmine baktıkça yahut etrafındaki insanları yıldan yıla görüp onlarda müşahede ettikçe karşımıza gelen hep aynı gerçeklik. Hiçbir işleyişi, işleyişteki sistemsel boyutu yaşlılık kadar sık görmüyoruz. En sık onu görüyoruz, en sık bu gerçeklikle karşı karşıya kalıyoruz. Hem kısa döngülü etrafımızdaki canlılarda, varlıklarda, hem de kendimiz ve emsali bizden öncekilerde. Bir de Allah Azze ve Celle bunu daha görünür ve çarpıcı kılmak için hayatı kendi aramızda belli bir jenerasyon, kuşaktan kuşağa efendim döngülü kılmış. Ne demek istiyorum? Yani hepimizi toptan hayata birdenbire gözümüzü açtığımız bir ortamda yaratmadı Cenab-ı Hak. Bizden öncekileri belli faz farkıyla önden yarattı, ondan öncekileri ondan önce yarattı. Dolayısıyla kademe kademe hayata bir taraftan giriyoruz. Bu bize bir taraftan kademe kademe hayattan çıkanları, aradaki sürekli yaşlananları görme fırsatı sağlıyor. Hepimiz birden var olsaydık, hepimiz an be an birden yaşlansaydık, bunun kadar göze gelir, bunun kadar belirgin olmazdı. Şimdi hayatın her iki ucunu böyle bir hayatın içerisinde görmek mümkün. Doğup da körpecik bebeğin o yaratılışını, onun gen, çocuk, sabi, yaş, gençlik halini ve bir yandan da onun atası dedesini bir yandan ne kadar yaşlanıp her iki kıyıyı da ortayı da bütün aşamalarını görmemiz ve yaşamamız mümkün oluyor. Allah Azze ve Celle sürecin başıyla sonuyla sadece bir parantez arası süreç, sınırlı bir süreç olduğu gerçeğini akletmemize en çarpıcı ve en dikkat çekici şekilde koymak üzere hayatı kodlamış. Buradan da Kula sağlamak istediği şey لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, akletmesi. Bilinç, bizim sürekli bu adını verdiğimiz ve ilk baştan ne ad koyalım bu toplantılara, bu söyleşilere dediğimizde ad koyduğumuz şey de bunun ta kendisiydi. Farkına varabilirsek, farkına vardığımızı ikrar eder, dile getirir, sahiplenebilirsek kurtulabiliriz. Ama farkına varmaktan imtina eder, kaçınırsak gerçekleri göz ardı ede ede yaşamaya çalışır. Görmezden gelmeyi Cenab-ı Hak ne kadar göstermeyi prensip edinmişse ilahi sünnetinde, hayatta bize, kafirler de o kadar görmezden gelmeyi prensip ediniyorlar hayatlarında. Ve böylece Cenab-ı Hakk'ın göstermek, farkına vardırmak için hayatı dört başı mamur tabelalarla donattığı halde onlar bütün bu uyaranların hepsini görmezden gelebilmeye adanıyor ve küfür dediğimiz görmezden gelme ile hayatın son durağına ulaşıyorlar ve orada şok ile karşılaşıyorlar. Bu kadar göz ardı ede ede gerçeği kişi kendisini çok vahim bir akibete gebe kılar. Halbuki Allah Azze ve Celle de farkına varsınlar diye, farkına varıp bunu dürüstçe anlasınlar ve yaşamlarına taşısınlar diye ve böylece yanlış yoldan dönüp Yaradan'a yüzlerini dönsünler, onunla barışıp Allah Azze ve Celle'ye karşı sevgi ve saygı dolu bir hayata ulaşsınlar diye. Bu Kur'an'da nice ayetin sonunda لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, dönsünler diye. Onun için yaptık, لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, dönsünler diye. Bunun için var, لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, dönsünler diye. Dönüş, Allah Azze ve Celle'ye dönüş sürecine bu akledeceğimiz verileri Cenab-ı Hak hayatın içerisine yerleştirdi ki bunları görüp Allah Azze ve Celle'ye dönelim. Bu tabelaya atlarsak diğerini görelim. Diğerini atlarsak diğerini. Kulun ilk planda, ilk anda hemen e, dürüstçe sahiplenmesi çok iyi bir şey. Onu sıddıklar gibi yapar. Ama olur da düşe kalka birkaç kez göz ardı eder. Şimdi gencim der ama bir sonraki bir, bir iki sene sonra artık görmek durumundayım. Ben de sürekli yaşımdan yaş, ömrümden ömür kaybediyorum. Hayatı yaşama iddiamı kendime dürüstçe, kendimle dürüstçe konuştuğumda bile yaşlılık dediğim, yaşlanma dediğim gerçekliğin beni alıp tüketeceğinin farkına varmalıyım. Bu kadar inatla hayatı zorlarsam, hayatı da her şeyi de kaybettiğimde bana galebe çalacak olan şey yaşlılık sürecinin önümü ölümle kapatmasından başka bir şey değil. O zaman bu realiteyi İtiraf etmek, kabullenmek yani, sonra bunu koyan kudretin bununla vermek istediği mesajı kavramak. Etrafta bu kadar yaşlılığa dair ayeti koyan Cenab-ı Hak onu anlayacak biz insanlara kalplerimizi verdi. لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Akledesiniz diye. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ. Bizim dışımızdaki canlılar bu süreçleri, kendi gelişimlerini, değişimlerini, efendim yaşlanmalarını ne çalışıyorlar, ne algılıyorlar, ne okuyorlar. Biz ise bunun dibine kadar vardık, değil mi? Hücresel boyutta bile yaşlandığımızı artık görebiliyoruz. Biz insanlarda Cenab-ı Hakk'ın var ettiği bu potansiyel ile hayatı derinlemesine, ama okudukça aynı gerçeği büyütüyoruz sadece. Yani sürekli ölen hücrelerimiz ve yenilenen hücrelerimiz bir zaman sonra denge ölen hücrelerimizden yana çoğalınca artık iyice yaşlanıyoruz. Doku boyutunda, kemik boyutunda, her bakımdan, kaslar bakımından sürekli gevşeyen, zayıflayan. Bunu koyan ilahi kudret dedi ki Allahu'llezî halakakum min da'fin. Sizi başta zayıf yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Yani en zayıf halimizle rahimden ve orada şekil suret verildikten sonra hayata gelen, henüz ayakta bile duracak hali bulunmayan. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ ضَعْفٍ قُوَّةً. Sonra size o zayıflıktan sonra kuvvet verdi. Bir kez ayaklarını sağlamca yere vuruyor. Artık büyümüş, yürümek şöyle dursun, hopluyor, zıplıyor. Merdivenleri ikişer üçer atlayarak iniyor. Allah öyle bir kuvvet hissettiriyor ki ona koltuktan koltuğa fırlıyor, oradan oraya zıplıyor. Yaşlılar bakınca hayret içerisinde kalıyorlar. Sonra bunun üzerinden Cenab-ı Hak onlara biz de böyleydik ya dedirtiyor ve kendilerini oradan buraya taşıyan ilahi hükmün yaşlanma dediğim bunun dışında kalamamışız. Bizi de yaşlandırmış diye düşündürtüyor. Sürekli içinde bulunduğumuz bir durum bu. Cenab-ı Hak bunu ayet ile bize ifade etti. Allahu'llezî halakakum min da'fin. Sizi zayıflıktan yaratan Allah Azze ve Celle'dir. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ ضَعْفٍ. Sonra zayıflıktan sonra kuvveten, size kuvvet veren de Allah Azze ve Celle'dir.
Allah'tan başka kimse bize kuvvet veremez. Kuvvet bütünüyle Allah'ın. La havle ve la kuvvete illa billah. Ama verdiği gibi de geri alıyor. ثُمَّ جَعَلَ مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ ضَعْفًا وَشَيْبَةً. Sonra da o kuvvetten sonra da size tekrar zayıflık ve yaşlılık verdi. Bu bahsettiğimiz döngü ve bunu şu an dinleyenlerden tutun, konuşanın kendisi de dahil, hepimiz bir saatin şeyi gibi bir tarafında duruyoruz. Kimi birde duruyor, kimi üçte, kimi beşte, kimi altıda, kimi dokuz on, kimi artık on ikileri zorluyor. Eğer on ikiler sonuysa, ki dairenin sonu orada bitiyor. Ama her birimiz bir tarafında bunun kanıtı olarak, bu gerçekliğin sonucu olarak yaşıyoruz. Bu bahsettiğimiz hayatımızı kuşatan gerçekliği ya düşünce planına taşıyıp artık hayatın anlamını bunun üzerine kurarız yahut bu gerçeklik yokmuşçasına hayata sonsuz bir yatırım ve beklentiyle وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Yerdeki bu arzumuzu sonsuz bir plan ve heves ile karşılamaya kalkarız. Ama bu bizim gerçeği bile bile ıskalamamızdan gayrı bir şey değil. Ama Allah Azze ve Celle bizi seneye de, sonraki seneye de, sonraki seneye de sürekli örseleyerek, sürekli yaşlandırarak kararımızı gözden geçirmek hususunda hep bu bahsettiğimiz uyaranla, yani yaşlılık dediğimiz ilahi sürecin bizi hayatta kuşattığı gerçeğiyle karşı karşıya getirecektir. Bunu denklemin içerisine dahil etmeyen kimse, e sonra ne olacak planında hayatı hiçbir zaman doğru okuyamaz. Bir yerde hayatın içerisini dibe doğru sonsuz zannetmeye, وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ, sonsuz bir biçimde yere yönelmeye kalkışır. Halbuki kendi varlığı ve etrafında sarıldığı araçlar, bina mı, kat mı, yat mı, mal mı, mülk mü, şirket mi, servet mi, onlar da dahil olmak üzere aslında sürekli yaşlanmakta, eskimekte, kötüleşmekte, etki ve yetki kaybına sürekli uğramakta. O zaman var olan dingin, var olan kuvvetli süreci doğru değerlendirmek açısından kul bu kez sonlu başlangıçlardan sonsuz bir hevese, sonsuz bir beklentiye yönelir. O yüzden Cenab-ı Hak hayatı doğru okuyun dedi.